Rangers, ligde topa sahip olup set hücumla üretmeye çalışan bir ekip ve Ibrox'ta rakip yarı sahada uzun süreli yerleşimleriyle şut hacmi yaratıyor. FootyStats verilerine göre maç başı beklenen golü bir nokta yetmiş bir ve şut ortalaması on beş civarında, bu da rakip ceza sahasında düzenli tehdit ürettiklerini gösteriyor. Motherwell ise Jens Askov yönetiminde kompakt dört bin iki yüz otuz bir, dört yüz kırk iki bloklarıyla geçiş oyununa yaslanıyor, maç başı on iki civarı şut ve bir nokta kırk dört beklenen gol üretiyor. Rangers'ın iç sahada puan ortalaması bir nokta altmış üç, Motherwell'in deplasmanda bir nokta otuz üç, saha, seyirci avantajı ve set hücum kalitesi ev sahibi lehine. Rangers'ta stoper hattındaki eksikler Diga ceza, Souttar sakat geriden oyun kurulumunda bazı riskler doğurabilir, buna karşın kanat bekleriyle Tavernier ve B kenar ortaları ve ikinci dalga koşuları belirleyici olabilir. Motherwell'in penaltı alma başarısı ve duran top etkinliği ligde altı bölü altı penaltı golü maçın belirli anlarında geri dönüş imkanı tanıyabilir. Oyunun genelinde Rangers'ın baskın, Motherwell'in ise geçiş ve duran toplarla cevap aradığı, iki gol bareminin üzerine çıkan bir maç beklenir. Tahmin M S bir oran bir nokta elli dokuz.